Antalya'da çile talip, Türklük ateşini Toroslar'da yakıp, milletimize destan yaratıp, dağ başından dumanları süpüren, yüzyılları önceden odur hep gören, tarihe sığmayan Türk denen destan, işte karşınızda Abdullah DUMAN. Evet efendim, şimdi de açış konuşmalarını yapmak üzere Çoban Ateşini Yakan Antalya Yörükler Derneği Başkanı Sayın Abdullah Duman'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Saygıdeğer konuklar, İstiklal Marşımızın kabulünün 90. yılında rahmetle yad ettiğimiz Mehmet Akif Ersoy bu marşı yazdığında sefalet içerisinde olmasına rağmen hiçbir karşılık almadığı gibi şahsileştirmemiştir. Tamamen yüce milletimize ve ordumuza hediye etmiştir. İstiklal Marşımız ne İstanbul Boğazı'nda nargile içerken yazılmıştır, ne de falezlerde Akdeniz'i seyrederken sevgiliye bir şiir yazılır gibi yazılmamıştır. O günün şartlarını yine rahmetle yad ettiğimiz Akif'ten dinleyelim. Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. İşte İstiklal Marşımızın yazıldığı şartlar. Cenab-ı Hak bir daha o günleri milletimize yaşatmasın. Değerli misafirler, dünyanın en büyük, en köklü milletlerinden biriyiz. Tarihin meçhul devirlerine uzanan şerefli bir mazimiz var. Birbirlerinin devamı olan muhteşem devletler kurduk. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, geniş kıtalara ve ülkelere hükmettik. Bu muhteşem mazi, muhteşem medeniyetler oluşturmuş, eşsiz ve engin bir kültür geliştirmiştir. Bu medeniyetin adına Profesör Doktor Durmuş Yılmaz'ın ifadesiyle çadır medeniyeti derse yeridir.
Bu çadır medeniyeti içinde geliştirilen ve genlerimize bir dantela gibi işlenen bu kültürde, bu kültürün adına da Türk kültürü denir. Değerli konuklar, bir toplumda birlik ve beraberliğin sağlanmasında kültür en önemli etkendir. Aynı kültürle yoğrulmuş, müşterek inan, tarih şuuru, sanat, zevk ve ülkülere sahip insanlar kendi aralarında diyalektiği geliştirdikleri takdirde uyumlu, enerjik ve güçlü bir topluluk teşekkül eder. Milli kültürün en önemli unsurlarından biri dildir. Aynı dili konuşan, aynı edebi mirasa sahip insanlar kendilerini bir bütün görürler. Onun içindir ki düşmanlar bir devleti yıkmak ve bir milleti dağıtmak için o ülke insanlarının dil birliğine kastederler. Bu topraklarda huzur içinde mutlu yaşamak istiyor isek, ana sütü gibi hak olan ana dillerimizi konuşacağız. Kültürümüzü yaşatacağız. Bu sosyolojik olduğu kadar insani bir haktır. Ama bu hakkı kullanırken birlik ve bütünlüğümüzü de kendimiz tesis edeceğiz. Onun için bir, bu vesileyle Ziya Gökalp'i de anıyoruz. Bir, dil birliği. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili Türkçedir ve her şartta da bu böyle kalacaktır. Tarih birliği. Asırlardır bu topraklarda tarihi birlikte yaptık, birlikte yazdık. 3. Ülkü birliği. Asırlardır aynı idealler, aynı ülküler etrafında destanlar yazdık. 4. Vatan birliği. Nice şehitlerimiz bu topraklarda koyun koyuna yatıyor. 5. Kültür birliği. Tarihin imbiğinden süzülerek gelen ve kültürel dokumuzu oluşturan değerler manzumemiz öyle karıştı ve kaynaştı ki bu değerleri birbirinden ayırmak, ayrı tutmak, ötelemek safdillik olur. Bütün bu bilgiler ışığında duygu ve düşünce hazinemizin kilidi mutlaka Türkçe olmalıdır. Türkçe düşünmeliyiz, Türkçe konuşmalıyız. Bu topraklarda Türk olarak kalmalıyız.